Annene gitmelisin.
Unut bunu.
İyi de babanın kim olduğunu niye sakladı senden bunca yıl?
Bu konu tabuydu evde. Kaç kez öğrenmeye çalıştım. Marazı çıkardım ama ağzını açmadı. Zaten babamın bir başkası olduğunu on iki yaşıma kadar bilmiyordum ki.
Yazık olacak sana. Yazık. Güzel mi?
Güzel. Dinle beni.
Aslında delikanlıyı bozar böyle sikindirik şeyler ama... Gönül işte. Şimdi seninkileri görelim.
Yapma.
Sen boktan bir Almancı şarkıcıydın, sürünüyordun oralarda. Seni ben adam ettim ulan.
Ben hala şarkıcıyım. Çek elini üstümden.
Tamam işte. O bar senin olacak. İstediğin kadar şarkı söyle.
Var mar istemiyorum. Murat'a dokunma. Yeter.
Dokunacağım. O küpeli ipneyi entare giydireceğim. Erkek mi lan o kırık?
Erkeklik adamlarına güvenip onu bunu tehdit etmekle olmaz. Penis boyuyla hiç olmaz. Olsa bile kendini Murat'la mukayese etme. Ondan çok geridesin.
Ulan! Tamam mısın? Dinle soytarı, ben Devran. Bu gece o bar açılmayacak. Ben emir verinceye kadar açılmayacak. Konuşma lan!
Kapayacaksın bu mekanı dedim, kapamadın. O zaman sonuçlarına katlanacaksın. Gidelim.
Yardım edin!
Emniyetten arkadaşlar aradı. Bar basıp ortalığı dağıtmışsın ha?
Tamamen iş meselesi patron. O mekanı almam gerekiyordu. Sahibi tavır koyunca...
Sen de biraz adam vurayım dedin ha?
Hayır, mesele şu.
Ya sen nasıl bir adamsın ya? Önümüzde dev gibi bir iş varken, onca sorunla boğuşurken... sen kıytırık bir mekan yüzünden her şeyi tehlikeye attığının farkında değil misin? Polis peşinde, medya ayaklandı. Ya bu ne salaklık ya? Bak evladım, bu operasyon çok büyük. Sen İstanbul ayağının tek adamı olacaksın. Seninle mal dağılacak piyasaya. Bu ne demek biliyor musun? Ayağına gelen kısmetin farkında mısın? Afganistan sevkiyat için haber bekliyor.
Sevkiyat ne zaman?
Niye sordun, sana ne?
Hayır, hazırlıklı olmak için.
Her an hazırlıklı olmalısın. Ama galiba seninle bu iş olmayacak.
Hayır, estağfurullah.
Sorumsuz bir adamsın sen. Şimdi söyle bana. Seni unutayım mı? Seni topladığım sokaklara geri yollamamı ister misin? Git çetenle kapkaç işine dön. Liselerin önünde uyuşturucu pazarla, otopark çalıştır. Bu iş senin için birkaç beden büyük belki de. Ben seni gözümde fazla mı büyüttüm? Gözündeki ışığı yanlış mı anladım? Söyle, bu işte var mısın, yok musun?
Selamünaleyküm amirim.
Gel bakalım olayların adamı. Ne yapmışsın lan oğlum sen?
Ne yapmışım amirim?
Bütün barı dağıtmışsın. Sahibini öldürmüşsün. Ortalık yaralı dolu. Mezbaha gibi.
O iş istemeden oldu. Piçin adamı korkutacağım derken vurdu Teoman'ı.
Ulan kırık. Bana maval okuma lan. Sen vurmuşsun.
Yok amirim, iftira.
Bakalım mı? İster misin?
O ne?
Sinema filmi. Adı Devran Teoman'ı nasıl vurdu? Salak herif. Bir daha bana yalan söylemeden önce bastığın mekanın gizli kamerası olup olmadığını öğren. Ulan insan gittiği yeri bilmez mi?
Hep senin bokunu mu temizleyeceğiz lan biz? Hep ensende mi olacağız? Ya bana telefon gelmeseydi ne olacaktı? Ya içeri atılsaydın ne olacaktı? Ben amirime özür dilerim efendim. Bizim kuş içeride. Bu yüzden operasyon yerini ve zamanını öğrenmemiz mümkün değil. Bunu mu diyecektim? Oğlum, böyle gidersen patron seni deşifre edecek, hayatın bir çöplükte bitecek. Görgü tanığı var mı?
Yok. Olsa da konuşamaz.
İyi. Şimdi git bana bilgi getir.
Kaset verecek misin?
Merak etme. Emin ellerde olacak.
Fotoğraflar için de aynı şeyi söylemiştin.
Bizi patronuna götürecek bilgileri getir. Hepsi senin. <laughs>
Abi içeride arbede çıkacaktı. Herifler boş değildi. Polisin önünde çatışma olmazdı.
Kim bu herifler lan?
Tanımıyorum. Ama bu alemden oldukları belli. Birini daha önce Teoman'ın barında görmüştüm.
Gerekirse hepsini vurun. Yakın o hastaneyi, kızı alın. Herifler de kimmiş öğrenin. Ben sana ne dedim lan orospu çocuğu? Ha? Ne dedim lan? Ha? Yok ettiniz lan benim itibarımı. Gözünüzün önünde kızımı götürdüler. Şerefsizsiniz lan siz. Alayınızın amına koyayım. Lan hepinizin kafasına sıkarım lan. Bulun bana adamı, bulun. Bulun. Kızımı bulun. Kızımı bulun yoksa hepinizi yok ederim. Şerefsizler.
Tamam, tamam haberleşiriz. Elindekine dikkat et. Keskin bıçak en çok sahibini kesermiş. Bir kız yüzünden ortalığı dağıtmışsın. Kızın sevgilisi cinayeti senin işlediğine dair ifade vermiş. Kız hastaneden kaçırılmış sevgilisiyle. Yok olmuşlar.
Vay canına, bu ne hız patron?
Barın gizli kamerası varmış, biliyor muydun?
Hayır.
Büyük hata, acemilik. Ama şanslısın. Çünkü o gece kayıt yapmamışlar. Yani polisin elinde tanıktan başka bir şey yok. Ben ifadesinin savcılığa gönderilmesini geciktiriyorum. Sen de bu arada o çocuğu bulup ifadesini geri alması için ikna edeceksin.
Orası kolay. Ama önce kaçıranı ikna etmeliyim.
Kimmiş kaçıran?
Emekli olmuş eski bir kabadayı. Ali Osman diye biri.
Ne dedin adını?
Ali Osman?
Ali Osman. Emin misin?
Evet, yani şöyle. Bizim çocuklar kaçıran taksiyi buldular. Oradan evi tespit ettik. Uzatmayalım, mahalleliler çözüldü filan. Ziyaretine gideceğiz.
Eğer o Ali Osman'sa iyi değil. Hiç iyi değil. Bu işi şimdilik bana bırak. Sakın o eve yaklaşma. Baskın yapmayı, kızı kaçırmayı aklından bile geçirme, yakarım seni. Bu işten şimdilik uzakta duracaksın.
Niye? E kim bu Ali Osman?
Öğreneceksin.
Güzel mekan. İyi kazandırıyor mu?
Allah'a şükür bize yetiyor. Ne istiyorsun?
Dur be baba, bir soluklanalım. Böyle bodoslamadan girilir mi mevzuya ya? Peki. İyi. Sen bilirsin. Kızı ver, oğlun yaşasın. Hepsi bu kadar.
Bu kadar mı?
Sen de biliyorsun ki bir savaş çıkarsa hepinizi siler süpürürüm. Kızı ver. Boşuna kimseye zarar gelmesin. Sen bu yolları bilen bir abimizsin.
Senin silahında mermi ters dönmüş evlat. Dikkat et kendini vurmayasın. Delikanlı adam yolu yordan bilir. Raconda sığınanları teslim etmek gibi bir şey var mıdır? Duydun mu hiç? Bak Devran Efendi, sen beni tanımazsın. Ben arkamda çok ceset bıraktım. Çok aileyi ağlattım. Bir sürü bela herifin ciğerini gözüm bile kırpmadan söküp aldım. Cesetleri çoktan çürüdü. Bunların bir kısmı bilinir, bir kısmı bilinmez. Sonunda bir şeyler oldu ve ben silahı bıraktım. Tövbe ettim. Uzun zamandan beri beladan uzak sakin bir hayat yaşıyorum. Yalnız biliyor musun, ben hastayım. Bu hastalık şey, unutuyorsun. Herkesi, her şeyi unutuyorsun. Kafanda ne varsa silinip gidiyor, sıfır oluyorsun. Bu ne demek biliyor musun?
Anlatırsan anlarım.
Şu demek, seni şuracıkta gebersem zerre kadar vicdan azabı çekmeyeceğimi biliyorum. Çünkü yeminimi unutacağım. Seni unutacağım. Silahımı nasıl beynine dayadığımı, nasıl tetiği çektiğimi, o sefil beyninin nasıl dağıldığını asla hatırlayamayacağım. Yani benim açımdan artık tövbe diye bir sorun yok. Oğluma dokunursan olacakları artık biliyorsun.
Kızı istiyorum. Yoksa zorla alırım.
Buraya bizi seyretmeye mi geldin delikanlı?
Ne istiyorsun? Derdin ne?
Sen bizimle dalga mı geçiyorsun yavşak?
Efendim? Ne diyorsun? Sesin gelmiyor.
Ben Beyto, ne var? Alo.
Aslında sadece bir soru sormak istiyordum. O kadar. Tek bir soru. Ama bu sorunun cevabını vermeyeceğinizi adım gibi biliyordum. Sizin gözünüzde ben sıradan bir sokak serserisiydim. Beni tanımıyordunuz. Gücümü bilmiyordunuz. Devran kimdir? Kudreti nedir? Cesareti nedir? Neler yapabilir? Nerelere ulaşabilir? Bilmiyordunuz. Ama artık biliyorsunuz. Beni tanıdınız. Şimdi sorumu soruyorum. Ali Osman nerede?
Bu alemden senin gibi nice delikanlılar geldi geçti. Yaptıkların yanında kalır mı sanıyorsun?
Sen kimlerle uğraştığını bilmiyorsun hacı.
Ama artık siz kiminle uğraştığınızı biliyorsunuz. Elinden geleni ardına koymayan namerttir. Bilin ki bana kurşun işlemez. Şimdi gidiyorum. Aranızda konuşun. Bir saat sonra arayacağım. İstediğimi vermezseniz yine geleceğim. Bu sefer bir orduyla geleceğim. Ve malınıza değil, canınıza. En yakınlarınızın canına zararım dokunacaktır. Ali Osman'a da bir mesaj yollamalıyız. Etkili bir şeyler söylemeliyiz ki aklını başına toplasın. Kim götürebilir bu mesajı Ali Osman'a?
Tamam geliyorum Atiye. Bekle kız. Asmam çardakta. Cine canımı okuyacak yemine karıştım diye. Bakıyorum beni çok sevdin sert çocuk. Ziyaretime gelmeden yapamıyorsun.
Bu Ali Osman denen adam bizi pek ciddiye almıyor. Onun için seninle bir mesaj yollamak istiyorum kendisine.
Ya şekerim nerede olduğunu bir bilse
Bilsen söyler miydin?
söylemezdim.
Bizim usullerimiz vardır konuşturmak için.
Kıtır kıtır kessen de ağzımdan laf alamazsın.
Ayağından assak?
Cop soksak?
Nafile uğraşmazdım. Senin sertliğin bana sökmez. Niye biliyor musun?
Niye?
Bendeki göt hiçbirinizde yoktu ondan.
Anladığım kadarıyla aranızda derin bir muhabbet var Ali Osman'la.
Sen de abi, ben diyeyim babadan da öte.
O zaman bizim mesajımızı kendisine mutlaka iletirsin değil mi?
Görürsem niye olmaz? Neymiş şu meşhur mesaj?
Mesaj şu. Kızı versin. Yoksa onun sonu da senin gibi olacak. Süre doldu. Soruyorum, Ali Osman nerede? Onu bana verecek misiniz? Ormana kaçıyorlar. Önlerini kesin. Ormana girmelerine izin vermeyin. Kıza dikkat edin. Kılına zarar gelirse hepinizi delik deşik ederim. Cehenneme kaçsanız bile peşinizdeyim. Cehenneme kadar peşinizdeyim. Karaca'yı verin. Karaca'yı verin. Bitti mi?
Bitti.
Gitmek.
Yok. Artık yanındayım.
Ama bir şartım var.
Şart falan değil ama şey.
Peki. O çocuğa dokunmayacağım.
Söz mü?
Sen kiminle konuşuyorsun kadın?
Tamam. Kızım.
Benim için mi döndün?
Kimin için olacak ki?
Ona söyledin mi? O zaman söyle. Gel. Gel. Seni ne kadar özlemişim be kadın. Ah ulan ah. Bir kendime kesmediğim kaldı be.
Çok yorgunum Devran.
Efendim? Abi çok mu acil? Evet amirim, dinliyorum.
Deşifre oldun.
Ne? Ne demek bu?
Bülbülün ötüğü anlaşıldı.
Yani?
Patron saklanan kaseti öğrenmiş.
Abi yapma. Bu benim idam fermanım demektir.
Yapma abi ha. Ulan asıl sen yapma dediğimiz her şeyi yaptın. Bir kız için kendini yaktın salak. Artık seninle işimiz kalmadı. Açığa çıktın.
Abi patron beni sağ bırakmaz. Derimi yüzer.
Cinayet masasında unutma. Hayat boyu peşinde olacaklar. Bu kaset yüzünden üzerimizde büyük bir baskı var. Afiş olduğuna göre kaseti emniyete vermek zorundayız.
Beni korumayacak mısınız?
Oğlum bizi kim koruyacak? Patronu bitireceğiz dedik, rezil olduk. Şimdi her şey baştan alınacak.
Senin adın gölge, sana bir şey olmaz.
Olur. Kural belli. Çuvallamayacaksın. Bir de basının diline düşersek dibi boylarız. Herkes başının çaresine bakacak. Sen bizi tanımıyorsun, biz seni tanımıyoruz.
Abi madem benden vazgeçiyorsunuz, şu fotoğrafları alabilir miyim?
Fotoğraflar? Ha şu fotoğraflar. Tamam. Bakarız çaresine.
Şimdi hemen en uyanık adamını Marmaris'e yolla. Bir tekne kiralısın.
Ayıptır sorması, neler oluyor abi?
Kulan para sarmasına geldik piç. Beni imha edecekler. Yurt dışına kaçıyoruz. Hemen hazırlan. Bütün işleri organize etmeliyiz. Senetler, mallar. Bu işleri kime bırakacağız konuşmalıyız. Hadi. Akşama ne yapıyorsun güzel kız?
Devran Bey geldi efendim.
Al içeri. Gel Devran, gel kardeşim. Şimdi ben senin deponun gözden geçirilmesini istedim çocuklardan. Yanlarında olursan iyi olur. Akla soru gelir. Cevap isterler filan. Doğru mu?
Doğru. Benim babam da senin gibiydi patron. Kimseye güvenmeyeceksin. Kendi işini kendin göreceksin derdi. Bir başka nasihatı da şuydu. Sana yapılanı yapanın yanına koymayacaksın. Göze göz, dişe diş. Doğru mu?
Doğru.
Düşün bunu söyleyen adam hırsızın tekiydi. Önce anam sonra babam öteki dünyayı boylayınca beni yetimhaneye postaladılar. Kimsesizim yani. Yetimhanede sübyancı bir görevli vardı. Hemen bana yanaştı. Dokunmaya falan başladı. Bir, iki, üç. Herif peşime bırakmıyor.
Evet.
Bir gece hani yangın kovaları falan vardır böyle yerlerde. Yanlarında kum, yangında kullanılan balta falan bilirsin. O baltalardan birini duvardan aldım. Doğru görevlilerin koğuşuna. Sübyancı bir horlamadır tutturmuş. Yanına yaklaştım. Baltayı kafasına indirdim. Kafasını kestim adamın. Sen bana geçen gün keskin bıçak önce sahibini keser diye bir laf ettin değil mi? İşte kesti. Göze göz, dişe diş patron. Tamam patron, emriniz olur. Hemen gidiyorum. Mustafa ile konuşacakları varmış. Kimse girmesin dedi. Hadi eyvallah güzel kız.
Bana bunu nasıl yaptınız be abi? Bir delikanlıya bu nasıl yapılır ya?
Sen bizim alemde işlerin nasıl yürüdüğünü bilmiyor musun? Kişisel bir şey değil ki bu. Yaptığımız iş pis. Unut bunları artık. Anlat bakalım.
Unutmak mı? Beni insanlıktan çıkardınız. Zorla ispiyoncu yaptınız. Maymuna çevirdiniz aslan gibi bir delikanlıyı ya. Yıllardır cehennem hayatı yaşıyorum bu resimler bir gazetede çıkacak diye. Paranoyak oldum, psikopat oldum ya. Uyuşturucu manyağı oldum.
Tamam uzatma. Bunlar bizim hayatımızın bir parçası. Hamama giren terler. Şimdi ne söyleyeceksen söyle. Haber ne?
Haber şu. Patronu kestim.
Ne?
Patronu kestim. Öldü. Kollarımda öldü.
Lan Allah belanı versin manyak herif. En büyük kaynağımız da o bizim. Bütün hazırlıklarımızı yerle bir ettin orospu çocuğu. Nasıl yaptın lan bunu? Nasıl?
Böyle. Biliyor musun prenses? Benim çocukluğum kopillerin içinde geçti. Babam gibi hırsızlık yapıyordum. Yetimhaneden kaçtıktan sonra yani. Resmen çeteydik. Reisimiz vardı. İşe çıkardık. Bir gün reise ben gelmeyeceğim dedim. Serde serserilik, asilik var ya. Böyle bitirmhane gibi bir yerdeyiz. Sobanın üzerinde çaydanlık var. Su ısıtıyorlar. Ben gelmeyeceğim deyince reis çaydanlıktaki kaynar suyu üstüme boşalttı. Böyle bir yanma olamaz. Böyle bir acı olamaz. Ama inan bana o gün bile canım bu kadar acımamıştı. Biraz önce bu ülkenin en karanlık adamlarını gözümü kırpmadan öldürdüm. Halbuki o adamların benden tek istedikleri aşkım aşkım unutup işime bakmamdı. Önüme servet döktüler.
Ama ben seni seçtim. Sense bana yalan söyledin. Aldattın beni. Gururumu kırdın. Karaca. Ah Karaca. Ne de güzel bir adın var senin.